Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlerle beraber rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk etapta A bölü B, C bölü D gibi bir ifadeyi, bir iki kesir, iki rasyonel sayı toplayacaksam şayet bunların paydalarının eşit olması gerekir. Yani bunu D ile, bunu da B ile ya da bu paydanın yani yani paydaların katı ile, yani şöyle kat diyelim, katı ile ne yapabiliriz? Bunları genişletebiliriz. Ee, D ile genişlettiğim zaman A çarpı D bölü B çarpı D olur. Artı B ile genişlettiğim zaman C çarpı B bölü D çarpı B olacaktır. Paydalar aynı olduğu durumlarda ise A ile D'yi çarp buraya yazıyorum, C ile B'yi buraya yazıp topluyorum. Paydayı ise aynen yazıyorum. Bu da tabii ki bizim altıncı sınıfta öğrendiğimiz şekliyle yapılacak. Bu sene tek farklı olan şey ise e, negatif sayıların işin içine girmesi. Şimdi mesela böyle bir ifade var. Ben bunu üç ile genişletip bunu da iki ile genişletebilirim. E, ya da bunların herhangi bir katıyla, yani altı ile genişletmek aklınıza gelmiyorsa on iki de olur. Yani iki ve üçün ortak bir katını bulmamız lazım. üç ile genişlettiğim zaman burası on beş bölü altı olur. iki ile genişlettiğim zaman sekiz bölü altı olur. Bunlar da toplandığında yirmi üç bölü altı şeklinde, bakın payda yine paylar yine paya yazılıyor. Payda yine aynı kalıyor. Şimdi bir alttakine baktığımda ise burada ise yine paydaları eşitleyeceğim ama burada payda eşit. O halde ne yapıyorum? Direkt ondan on beşi çıkarıyorum. Bakın şöyle yapalım. on eksi on beş diye bunu paya bir yazalım. yediyi buraya yazıyoruz. Sonra bunu da eksi beş olarak ki öğrenmiştik tam sayılarda bölü yedi şeklinde buluyoruz. E bakıyorum, kontrol ediyorum. Bunda da paydaları eşit. O halde paylarla işlem yapacağım. bir artı yedi eksi üç bölü iki diyeceğim. Buradan da bu ikisi sekiz yapar. sekizden de üç çıkarsa bunu beş bölü iki olarak bulabiliriz. Eğer karşıma böyle tam sayılı bir kesir gelirse yapmam gereken şey şu: bunu bileşik kesre çevirmek olacak. E, tabii ki bazı durumlarda bileşik kesre çevirmeden de işlem yapabilirsiniz ama benim size tavsiyem mutlaka bileşik kesre çevirin, sizi işlem hatasından kurtarır. iki ile biri çarpıyorum iki, buradaki biri ekliyorum üç, yani burası üç bölü iki oldu, eksi burası da dört bölü beş oldu. Bunu beş ile genişletip bunu iki ile genişletelim şu şekilde. Ne oluyor yani beş ile çarptığımda burası on beş bölü on eksi sekiz bölü on oluyor. on beşten sekizi çıkardığımda da yedi bölü on şeklinde buluyorum sonucumu. Bir alttakinde de bakın yine ne var? Tam sayılı kesirler var. Bunları bileşik kesire çevirelim. Çarpıyorum on, üç ekliyorum on üç. Yani burası on üç bölü beş oldu. Artı çarpıyorum iki, bir ekliyorum. Burası da üç bölü iki oldu. Buradan da üçü çıkaracağım. üçün de altında gizli bir ne var? bir var. Yine bunlar onda eşitlenir. Yani ben bunu iki ile bunu beş ile bunu da on ile genişletecek olursam yirmi altı bölü on artı burası on beş bölü on Değil mi? Şu şekilde eksi otuz bölü on olur. Paydalar aynı olduğu zaman ise paylarla işlem yapacağız. Yani yirmi altı ile on beşi topladıktan sonra bundan otuzu çıkaracağız. Paydayı da aynen yazacağız. Şurası toplandığında kırk bir yapar. kırk birden otuz çıkardığımda da cevabım on bir bölü on şeklinde bulunacak. Eğer şıklarda bunu bir virgül bir şeklinde, yani bir ise onda bir şeklinde yazarsa da buna şaşırmayın. Çıkarma işlemi biraz önce de yine birkaç tane çözdük ama yine bir tekrar edeyim. Şimdi burada da A bölü B, C bölü D gibi yine iki irrasyonel sayı olsun. Bunu D ile bunu da B ile genişleteceğiz. Ee, buradan A çarpı D eksi B çarpı C bölü B çarpı D şeklinde paylarla işlem yapıp paydayı aynen yazacağız. Biraz önce çıkarma işlemleri yapmıştık. Şimdi tekrardan yineleyelim. Şimdi ben bunu iki ile genişletip bunu da üç ile genişletebilirim. Burası sekiz bölü altı eksi üç bölü altı olur. sekizden üçü çıkarırım. beş bölü altı şeklinde sonucumu bulabilirim. Tam sayılı kesir karşımıza gelirse bunu bileşik kesire çevireceğiz. Bunu bunu çarpıyorum. beş bir ekliyorum. Burası altı bölü beş oluyor. Eksi iki. Bakın şimdi. Burada bunun altına gizli bir var deyip, yani normal şartlarda şurayı çözmek istiyorum bir örnek olarak. Şimdi buraya altı bölü beş dedim. Eksi iki dedim. Bunun altında gizli bir ne var? bir var. Bunu beş ile genişletirsem şayet. Şimdi birincisi altı bölü beşte eksi on bölü beş oldu. Burada altıdan onu çıkardım ve sonuç eksi dört bölü beş geldi. Öyle değil mi? Şimdi ben bunu bu şekilde payda eşitleyerek yapabilirim. Bir de pratikte bir yol var. Bakın bununla bunu çarparım. on. altıdan onu çıkarırım. Yani bununla bunu çarp. altı eksi çarpımlarını yaz bölü beş. Bu da yine eksi dört bölü beş. Yani burada payda eşitlemekle uğraşmayabilirsin. Tabii ki ikisi de doğru sonucu verir bize. Bunu da yine pratik yoldan çözelim bakın. Bununla bunu çarp, yediyi çıkar. Yani üç kere sekiz yirmi dört. Bu da eksi yedi olsun bölü sekiz. Bu da on yedi bölü sekiz şeklinde karşımıza çıkabilir. Ee, burada ise yine tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğiz. Paydalarımız da farklı. Şimdi yapalım. Burası dört bölü yedi eksi bir bölü iki var. Aslında buradaki bir bölü iki ile bunun kesir kısmının bir bölü iki ikisi gidebilir. Buradaki bir tamla dört, burası toplanıp bir tam dört bölü yedi yani on bir bölü yedi şeklinde sonucu bulabiliriz. Ama tabii ki de benim size tavsiyem bunu her zaman yapamayacağımız için e, sorularda da ayırt edemeyeceğimizden dolayı biz tam sayılı kesirleri yine bileşik kesire çevirerek işlem yapmayı sürdürelim. Bunu yedi ile bunu yedi ile bunu da iki ile genişletiriz. Ne oluyor? sekiz bölü on dört oluyor burası. Burası ise eksi yedi bölü on dört oluyor. Burası ise artı yirmi bir bölü on dört oluyor. Payları işleme dahil edeceğiz. Yani sekiz eksi yedi artı yirmi bir şeklinde bölü on dört şeklinde bir işlem bulacağız. Buradan da burası bir olur. yirmi iki bölü on dört olur. Tabii ki sadeleştirdiğimizde de biraz önce söylediğimiz gibi on bir bölü yedi kesrini elde ederiz. Buradaki işlemde ise bu eksi bu eksiyi artıya çevirecek.
Yani burası bir bölü iki artı bir tam bir bölü üç olur. Burada eksi bir bölü iki, pardon şöyle yapalım, hiç uzatmayalım. Bunu üç ile genişletelim. Bunu da bileşik kesre şöyle çevirelim. Bunu bunu çarptım üç, bir ekledim. Burası dört bölü üç. Bunu da iki ile genişletelim. Yani ne oluyor? Eksi üç bölü altı artı bunu sekiz bölü altı şeklinde yapıyoruz. Eksi üç artı sekiz daha beş yapar. beş bölü altı olarak sonucu bulmuş oluyoruz. Toplama işleminin özelliklerini inceleyecek olursak birinci özelliğimiz değişme özelliğiymiş. Bu değişme özelliği var mı acaba? Değişme özelliği ne demek? Sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişiyor mu, değişmiyor mu? Şimdi bir kontrol edelim. Burası beş bölü iki artı bunu bileşik kesre çevirirsek eksi üç bölü iki olur. Acaba eşit midir? Eksi bir bölü iki ile, yani burada bir tam var tabii ki, şöyle yazalım. Eksi bir tamı da çevirelim bileşik kesre. Eksi üç bölü iki ile beş bölü ikinin toplamına. Şimdi bunlar birbirlerine eşit mi bakalım? üç ile eksi üç, beş ile eksi üçün toplamı iki yapar. iki bölü ikiden bura bir olur. Eksi üç ile beşin toplamı da iki yapar. iki bölü ikiden burası da bir olur. Yani bu eşitlik var. Eğer bu iki taraf yer değiştiğinde değişmiyorsa sonuç, biz toplama işlemi değişme özelliğini var diyoruz. Değişme özelliği var. Yani yerleri değiştiğinde sonuç ne yapmayacakmış? Değişmeyecekmiş. Birleşme özelliğinde ise farklı farklı birleştirirsem, yani üç tane sayı var. İlk ikisini birleştirip sonra bunu eklersem ya da son ikisini birleştirip sonra baştakini eklersem acaba sonuç değişiyor mu değişmiyor mu? Bunu inceleyeceğiz. İlk önce paydaları eşitleyelim. Bunu altı ile on ikide eşitlesin. Bunu üç ile bunu dört ile genişletelim. Aynı mantıkla bunu altı ile bunu üç ile bunu dört ile genişletelim. Şimdi burası altı bölü on iki artı burası dokuz bölü on iki artı burası eksi dört bölü on iki oldu. Karşı tarafı ise yine altı bölü on iki artı dokuz bölü on iki artı eksi dört bölü on iki şeklinde bir ifade çıktı. Şimdi parantez içlerine öncelikle verelim. Burası on beş bölü on iki oldu. Buna da eksi dört bölü on ikiyi ekleyeceğiz. Eşittir. Burası ise şurası altı bölü on iki yazalım bir iki önce. Burası da beş bölü on iki oldu. on beşten dört çıkarırsak on bir bölü on iki bu kısım. altıya beş eklersek yine on bir bölü on iki bu kısım. Yani bu eşitlik değişmedi. Birleşme özelliği var demek ki toplama işleminin diyoruz. Yani bir işlemin içerisinde her yer toplamaysa istediğim sayıyı istediğim sayıyla birleştirip toplamayı gerçekleştirebilirim. Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Çünkü sıfırla hangi sayıyı toplarsak toplayalım sonuç yine aynısı olacaktır. Sıfırın herhangi bir etkisi yok. Sayımız negatif bile olursa olsun sonucumuz ne olacaktır? Yine o sayının kendisi olacaktır. Yani etkisiz elemanı sıfırdır. Ters eleman ise E, işaretinin farklı olduğu elemandır. Yani eksi dört bölü üçün tersi dört bölü üçtür. Artı dört bölü üç. beş bölü ikininki eksi beş bölü ikidir. yedininki eksi yedidir. Eksi sekizinki sekizdir. üç bölü sekizinki eksi üç bölü sekizdir. Bununki ise bir bölü ikidir. Bir de bununla ilgili özel bir şey söylemek istiyorum. Bir sayı var. Mesela diyelim ki beş bölü yedi. Bunun tersi eksi beş bölü yedidir. Bakın bu ikisinin toplamı ise bize neyi verir? Etkisiz elemanı verir. Bunu unutmayın. Yani bir sayı tersiyle toplandığında sıfırı verecekmiş toplama işleminde. Aşağıda verilen eşitliklerdeki boşlukları ve özelliği bulalım demiş buradaki soruda bize. Şimdi boşluklara baktığımda şöyle buradaki eşittir varsa buradaki ifadenin buradaki ifade eşit olması gerekiyor. Bu üç bölü beş yok. üç bölü beş burada, üç bölü beş burada. Eksi bir bölü iki var, burada yok. O halde eksi bir bölü ikiyi buraya yazabilirim. Ne olmuş olduğu yerleri değişerek yazmış. Bakın bu ikinci sıradaydı. Birinci sıraya geldi. O halde burası değişme özelliğidir diyebiliriz. Buna baktığımızda ise böyle bir toplama işleminde sonuç hiç değişmemiş. Değişmiyorsa o zaman burası sıfırdır. Demek ki burası etkisiz eleman özelliğidir diyebiliriz. Toplandığında sıfırı veriyorsa burası o zaman bunun ters işaretlisidir. O halde burası da ne olacak? Ters eleman özelliğidir diyebiliriz. E, tiyo versem şöyle size bol parantezli olduğu zaman birleşme özelliği arayın mutlaka desem olur mu acaba bakalım. Şimdi burada bir sürü parantez ve bir sürü biraz karmaşık geliyor çünkü soruları çözerken. Dikkatli baktığınızda buradaki eşittir'e bu taraf ve bu taraf ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burası eşittir olduğu için. Şöyle baktığımda hangi sayı yok? on iki bölü beş yok. Bakın böyle yapabilirsiniz isterseniz. Yani bol parantezli olduğunda birleşme özelliği, birleşme özelliği vardır orada diyebilirsiniz. Evet, buradaki sorumuzu inceleyecek olursak böyle bir ifadenin sonucunu x demiş. Madem öyle demiş, bu ifadenin sonucu kaçtır diyor. Yani ilk önce x'i bulmamız gerekecek. Biliyorsunuz ki biraz önce de söyledim. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmemiz lazım. Yani buraya baktığımda ben bunu altı bölü beş olarak buluyorum. Bu eksi bu eksi artı yapıyor. Burası bir bölü yirmi beş oluyor. Payda eşitlerken katlarında da eşitleyebileceğim için bunu beş ile genişletirsem şayet otuz bölü yirmi beş olarak buluyorum burayı. Artı bir bölü yirmi beş de yanında var ve sonucu otuz bir bölü yirmi beş şeklinde hesaplamış olduk. Yani bu neymiş? X'miş. O halde burada yerine yazalım. Yani x neymiş? otuz bir bölü yirmi beşmiş. Eksi eksi iki bölü beş de buradan geliyor. Şuradan devam edelim şimdi. Burasını beş ile genişletelim. Sonuçta bu eksi bu eksi de artı yapacak. Yani otuz bir bölü yirmi beş burası. Artı beş kere iki on, beş kere beş yirmi beş. Buradan da kırk bir bölü yirmi beş oldu. Unutmayın, bulduğunuz sonuçlarda eğer sadeleştirme varsa mutlaka sadeleştirmelisiniz.
Eğer karşınıza ondalıklı bir sayı çıkarsa da bunu mutlaka kesre çevirin. Yani buradaki ondalıklı sayıya baktığım zaman bunu eksiymiş, yani negatifmiş. beş bölü on, yani onda beş olarak yazdım. Bu eksi bu eksi artı yaptı. Artı dört bölü beş de burada. Ben buradaki beşi iki ile genişlettiğim takdirde ne olarak buluyorum? Bakın eksi beş bölü on oldu burası. Artı sekiz bölü on oldu. Burada da paylarla işlem yaparım şu şekilde. Böyle yazarım. Bunu da üç bölü on şeklinde hesaplayabiliriz. Buradaki işleme de baktığımızda ilk önce tabii ki parantezin için, içerisini yapacağız ama şöyle e, soruya bir kaba taslak yukarıdan baktığımızda, yani soruyu incelediğimizde acaba şöyle bir şey yapabilir miyim diye insan aklına gelmiyor değil. Mesela birinci ifadeyi aynen yazsam şu şekilde, burası sonradan düzeltiriz, şurayı kesir olarak yazarız. Şöyle yapsam, her sayının önüne gelen eksi yönünü değiştirirdi sayıların. O halde bu eksi içerideki her şeyin yönünü değiştirirse eksi sıfır tam dört devreden eksi bir bölü dört, yani bunun her birinin tek tek işareti değişse şöyle. Şöyle bir şey çıkıyor mu karşımıza? Artı bir bölü dört ile eksi bir bölü dört birbirini götürüyor. Bu devreden sayı birbirini götürüyor. Birincisinde eksi iki bölü beş kalırken ikincisinde eksi üç bölü beş kalıyor. Eksi iki eksi üç daha eksi beş bölü beş oluyor ve cevabımız da buradan eksi bir olarak hesaplanıyor. Böyle bir soruda ise bakın A'yı vermiş, B'yi vermiş bize. A'yı B'yi ayrı ayrı bulup daha sonra bunları toplayabiliriz. Ama biraz önce olduğu gibi soruya şöyle bir baktığımda, şöyle bir incelediğimde paydalarını eşitlemem beni çok yoracaktır. Çünkü on yedi ve on dokuz bakın nerede eşitleri, bir de beş var değil mi? Peki daha da dikkatli baktığımda ben madem A ile B'yi toplamak istiyorum. Bakın burada paydaları on yedi olanlar, on dokuz olanlar ve on beş olanlar var. O zaman ben bunları direkt toplasam, yani A artı B desem, paydaları şöyle desem mesela beş bölü on yedi eksi sekiz bölü on dokuz artı bir bölü beş diye A'nın elemanlarını yazıp artı bura A. Şimdi B'leri yazsam sekiz bölü on dokuz artı yirmi dokuz bölü on yedi eksi on bir bölü beş yazsam. Şimdi burada bir inceleme yapalım. Şimdi paydaları aynı olanları inceleyelim. Mesela on yedi paydası, on yedi paydası burası. yirmi dokuz ile beşi toplayacağım. İkisi de pozitif sonuçta. Ne oluyor? otuz dört bölü on yedi oluyor. Peki bu nedir? iki tamdır, öyle değil mi? Daha sonra eksi sekiz bölü on dokuz ile artı sekiz bölü on dokuz birbirlerini götürüyorlar şu şekilde. Artı bir bölü beş ile eksi on bir bölü beşe baktığımda bunlar da eksi on bölü beş oluyor ve bu da eksi iki tamı veriyor. E, iki eksi ikiden sonucum ne çıkıyor? Bakın sıfır çıkıyor.
Kısacık da modellemeden bahsedelim. Aşağıdaki modellenen işlemleri bulalım demiş bize. Şimdi burada yapman gereken tek şey kesirleri bulmak. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı var. altıda dört kesri. Bu ise altıda bir kesri. Şimdi ne olmuş peki? Bunların sonucu altıda beş kesri olmuş. Modele baktığımızda da bakın şuradaki dört taneyi buraya taşımışım. Şu kısmı taşımışım. Buradaki boşluğa da bunu eklemişim. Yani toplamışım değil mi? Yani dört bölü altı ile bir bölü altıyı toplayıp beş bölü altı olarak bulmuşum buradaki işlemin sonucunda. Yani sonuç bu olmuş oluyor. Burada ise yapmışım şunu şuraya taşırken bunu da eksiltmişim. Yani bu bunu yok etmiş gibi düşünebilirsin. Eksilmiş. Yani burası iki bölü üç, burası bir bölü üç, burası da bir bölü üç. Yani ben aslında iki bölü üçten bir bölü üçü çıkarmışım. Sonuçta bir bölü üç olarak e, hesaplamışım. Sayı doğrusuna baktığımızda ise şimdi biz tabii ki tam sayılardan da oldukça alışığız değil mi? Sayı doğrusunda sıfırdan başlıyoruz. İşte sağa giderse pozitif, sola giderse negatif olarak alıyoruz. Alt kısımda bize sonucu veriyor. Şimdi burada ilk önce aralıkları kaça böldüğüne dikkat et. Kaça bölmüş? üçe bölmüş, öyle değil mi? O halde ben de aralıkları üçe böleceğim. İlk önce iki birim almış, yani artı iki aldı. Şöyle yazdık. Sonra tekrar artı geriye gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim geriye gitmiş. O halde ne diyeceğiz? Eksi altı bölü üç diyeceğiz. Payda hep üç. Çünkü üçe bölmüş. Eşittir. E, burasında sonucunu hesaplayacak olursak eksi dört bölü üç. Yani böldüğü bu üç taneden dört tane sola doğru almış. Doğru mu? Bakalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. dört tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın şu şekilde dört tane almışız. Bu şekilde çözmüş olduk. Burada da yine sıfırdan başlıyoruz. Yapmam gereken şey bu kez yine aralıkları kaça bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölmüş. Yani her bir aralıkta bakın altı tane ne var? Her bir e, ardışık sayı içinde altı tane aralık var. O halde paydalarımız altı olacak. İlk etapta beş tane geri gittiği için buna eksi beş diyorum. Artı sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane de sağa doğru gittiği için bunu da böyle yazıyorum. Ve sonuç olarak bunu on bölü altı olarak bulmalıyız. Bakalım. bir, değil mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz oldu. Burada bir hata mı yaptım? Evet, şuranın on dört olması gerekiyormuş arkadaşlar. Şöyle saydım. Buranın da dokuz bölü altı olarak bulunması gerekiyormuş. E, burada da doğrulamış olduk. Tabii ki böyle bir e, şuradaki aralıkları sayarken bir tane fazla saymışım. Yani sağ, sağa doğru on dört tane gittiği için artı on dört yapacağım. E, ve sonucum da dokuz bölü altı olarak kalacak. Tabii böyle bir kalan sonucu böyle bırakmayalım. Ne yapalım? Sadeleştirelim. üçe bölelim bunu. Bunu da iki, üçe bölelim. Şöyle sadeleştirelim. Evet, hatam için özür dilerim arkadaşlar. Başarılar dilerim.